Merhabalar. Bugünkü konumuz gideri olan çocuğa WhatsApp'tan nasıl yürünür? Birinci adım. Konuşma başlatmak için geçerli bir bahane bulun. Onu siz düşünün artık. <laughs> Çocuk çok tatlı da benimle ilgileniyor mu ilgilenmiyor mu anlamış değilim yani. Bir şey yazasım var ona, ne yazsam?
Ay hiç anlamam ki.
Aa, caz seviyorum diyordu bu. Kadıköy'de bir sürü caz bar var, ben gidiyorum falan diyordu. Nerede diyeyim? Aynen, güzel bahane kızım ya. İkinci adım. Konuşma tıkanırsa caz barın adını yazdı salak, başka da cevap yok.
Ne oldu, senin yüzün düştü?
Hemen bir fotoğrafınızı ona atın. Tabii ki yanlışlıkla. Ay ya, <laughs> yanlışlıkla sana yolladım, utandım. <laughs> Üçüncü adım. Konuşmayı ki bağlacıyla sürdürerek sevimliliğinize sevimlilik katın. Caz dinleyen de pek kimse yok ki. Bir sen varsın ki. Özledim ki caz dinlemeyi ki. Sen de özledin mi ki? Salak yer bunu. Kesin yer. <laughs> Dördüncü adım. Muhabbet tam sarmışken bir süre cevap yazmayın.
Annem aradı, ben de annem aradı. Sen beni dinliyor musun?
on dört sıfır sıfır, on dört yirmi yedide cevap yazacağım.
Ne demek o?
Bekletiyorum kızım ya. Bu işler böyle. Aa, öğren bunları. <laughs> Beşinci adım. Muhabbeti emojilerle süsleyerek küçük şuh bir prenses olduğunuzun daima altını çizin. Çok seviyorum bu emojileri ya. Altıncı adım. Buluşma için gerekli altyapının hazır olduğuna emin olursanız muhabbet tıkandıkça miau yazarak masum ve vahşi cazibenizi karşı tarafa hatırlatabilirsiniz. Ne yazsam ya?
Sohbet tıkandı artık.
Miau.
Aa, miyav ne ayol?
Kızım seviyorlar bunları. Sevimli geliyor onlara. <laughs> Bak hemen güldü. <laughs> Yedinci adım. Baktınız ilgi çekemiyorsunuz. Hemen lan, lun, oğlum geçen bir cümle kurup göt ayağıyla final yapın. Şimdi dizi izliyorum sonra konuşalım mı yazmış. Vay götü olan. Sinir oldum, ne yazsam? İyi lan. Zaten meşgulüm. Hadi eyvallah. Salak.